Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Logo Flow ile Polaris Dijital Danışman entegrasyonundan bahsedeceğim. Bu entegrasyon sayesinde ürünle ilgili sorularınızı kolayca sorabilir, yanıtları anında alabilirsiniz. Dijital danışmanı kullanmaya başlamadan önce kısa bir ayar yapmamız gerekiyor. Bunun için uygulama kontrol aracına sağ tıklayıp logo kimliği senkronizasyonu menüsünü açalım. Açılan ekranda firmanızın Tenant Admin kullanıcısı ile tek seferlik giriş yapması yeterli. Bu işlem tamamlandıktan sonra da dijital danışmanınız artık kullanıma hazır. Tasarım aracına giriş yaptığınızda dijital danışmana menü bardaki ikona tıklayarak ulaşabilirsiniz. İkona tıkladık ve dijital danışman sohbet ekranı açıldı. İlk olarak karşılama metni geldiğini görüyoruz. Sonrasında sohbet alanına Logo Flow ile ilgili sorunuzu yazmanız yeterli. Örneğin bir akış tasarladığımızı düşünelim ve akışta mail göndermemiz lazım. Bunun için de e-posta gönder aktivitesinde hangi alanları dolduracağımızı bilmemiz gerekiyor. Akışı aktivitemize ekledik. Hemen dijital danışmana sorumuzu yazıp gönderelim. E-posta gönder aktivitesinde hangi alanları doldurmalıyım? Dijital danışman Logo Flow sistemine bağlı verilerden faydalanarak size anında doğru cevabı getirir. Bize burada alıcı listesini, konu, içerik gibi alanları doldurmamızı söyledi. Dijital danışman ekranını sürükle bırak ile ekran üzerinde istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Ayrıca simge durumunu küçültme, tam ekran yapma, tekrar küçük ekrana dönme gibi seçenekler de mevcut. Dijital danışman açıkken tasarım aracı üzerinde çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Örneğin form tasarımı yaparken yardıma ihtiyacınız oldu. Formda tablomuz var ve tablodaki toplam satır sayısını bulmak istiyoruz. Hemen dijital danışmana soralım. Tablodaki toplam satır sayısını nasıl bulurum? Dijital danışman bize doğru cevabı verdi ve kolaylık olması adına da kod satırındaki kopyala butonu ile kopyalayıp akışta kullanmak istediğimiz Roslyn alana bu kod bloğunu yapıştırabiliriz. Konuşma ekranını kapatmak için çarpı butonuna basıyoruz. Sohbetler saklanmıyor, o yüzden kapatmadan önce bir uyarı görüyoruz. Sohbet sıfırlanacaktır, çıkmak istediğinize emin misiniz? Evet dememiz durumunda sohbet ekranı kapanır. Yeniden ikona tıklayarak açabiliriz. Sohbet ekranım kapandı. Ve ben tekrar ikona tıklayarak sohbet başlatabilirim. Gördüğümüz gibi Logo Flow dijital danışman entegrasyonu sayesinde bilgiye ulaşmak artık çok kolay. Ürünün kullanımı ile ilgili merak ettiklerinizi dilediğiniz gibi sorabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.